Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toyshop'tan aldığım bir şeyi ve hamburgerden çıkan bir şey göstereceğim. İkisini de Toyshop poşetine koydum. Hemen açalım. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Dökülmedi ya. Tadam, daram, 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 daram. Daram, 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 daram. Evet arkadaşlar, ben bunu dayanamadım. Açtım. Az önce içinden çıkanları doldurdum içine. Ve işte burgerdan bu çıktı. Karanlıkta parlıyor. Bileğine takıyorsun. Önemli olan bu kısım. Önemli olan bu kısım. Benim bakalım bana hangisi çıktı. Buradan bir şey. Buradan bir şey. Anlamadınız mı? Bu çıktı. <laughs> Niye söyledim ki ben? Neyse hemen şöyle içindekileri dışarı. Aman Allah'ım, çok güzel şeyler var içinde. Bu arada paketi çok güzel ha. Hem o kadar da kalitesiz değil yani, kaliteli. Ama saklarım ha. <laughs> Gereksiz kağıt. Hiçbiri gereksiz değil geriye kalanların. Kataloğu çok güzel ama incecik. Yani bir tane böyle bir tane. Şöyle bakın. Bir, iki tane açıyorsun, bitti. Yalnız bunlar seri 3'müş. Seri S3 S seri bakın. Seri 3, seri 3, seri E3, seri E3. Gene aynı. İki tane aynı. Bu şekilde bizimki 3984 numara. Evet. Şöyle koyalım. Hep kataloglardan, paketlerin üzerinden gösterdik. Şimdi bir de gerçekte görelim. Arkadaşlar çok güzel. Tokası dondurma. Saklanma yeri. Popcorn kutusu. Gerçi bu popcorn kutusu değil sanırım. Dondurma kutusu gibi bir şey. Bakın şurada dondurma şeyi yapıyor, gözüküyor. Gözleri mor. Ağzının altı turuncu, kendisi sarı. Ay, ay, tokası pembe. Kafası dönebiliyor. Yalnız kafasını dönünce daha kolay geliyor şu şekilde. Şöyle. Yok böyle değil. Şöyle.
Çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim ben bunu. Ayrıca böyle gözleri tepesinde olan, şurasında olan minişlerin gözünden tutmak zorunda kalıyorsunuz ve bir değişik bir oynatma biçimi oluyor. Şurasından da tutunca böyle. Oğlum çok güzel. Ben bunu bayağı bir şeyde kullanırım. Sadece bunun yatağı olarak, saklama yeri olarak değil. Ne bileyim işte tabure, ne bileyim işte popcorn kutusu olarak, işte patlamış mısır kutusu olarak çok kullanılır bu. Sonra para kutusu, bilet kutusu, her şey için kullanılır. Alışveriş sepeti için çok küçük olur. Alışveriş poşeti. Benim alışveriş poşetim yoktu. İyi oldu bu. Bu arada bunun tepesindeki şey dondurma buraya da takılabiliyor ama zor takılıyordu. Ben anneme verdim. Buraya taktı. En kolayına bu geldi. Ih. Eline geçeni taktı. Taktı. Hemen biraz daha kataloğu inceleyelim. Arkadaşlar şahsen bana çıkmasını istediğim şeyleri ben seçtim. <laughs> Ve size burada göstermek istiyorum. Bana çıkmasını istediğim şeyler şu olabilir. Şu kesinlikle olmadı. <laughs> Sonra. Şu da güzel. Sonra işte şu çok güzel. Şu. Ben zaten kaplarına bakıyorum. Minişlere değil ki. Minişlerin hepsi güzel. Şu da olabilir. Şu da güzel. Yeah, şu yani olabilir. Bu da güzelmiş. Şu da ayrı kaba ama neyse. Yalnız bu tavşan miniş ve çok güzel. Bu da sushi galiba. Bu da olabilir. <laughs> Sushi olabilir. Yalnız ben yemek çıkmasını çok istiyordum bunlardan. Şöyle yemekler, sushi var işte burada. Şundan falan çıkmasını çok istiyordum. Neden? Çünkü yani benim miniş yemeğim yok doğru düzgün. Hamurlardan yapıp kuruttuğum yemekleri kullanıyorum daha çok. Başka yerlerden çıkan yemekleri falan kullanıyorum. Miniş yemeğim yok doğru düzgün. O yüzden yemek olanları tercih ederdim. Ama bunu da böyle portakallı kek, popcorn olarak bir şey olarak kullanacağız artık. Neyse arkadaşlar 5 dakika olmuş. Çok fazla olmuş. Hemen şöyle bir son görünüş yapıp kapatalım videoyu. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber küçücük bir miniş gösterdim size. Bu arada burger oyuncağını da unutmayalım. Kataloğu da unutmayalım. Şöyle. Çok tatlı bir miniş. Son kapanışı da onunla yapalım. Peki.
Hazır mı? Hazır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bize abone olmayı, kanalımızdaki videoları beğenmeyi ve yorum atmayı sakın unutmayın. İstek videolarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Abonelerimizi sayısının artmasını istiyoruz. Burada oturduğum için ben abone olacağım. Bu kente yeni geldim ya. Yeni geldim. Hemen böyle hiç abone olmadığını gördüm. Vallahi de billahi de. 2 abone ne demek ya? 2 abone ne demek ya? Tövbe estağfurullah. Biz diğer kanalım. Gerçi ben o diğer kanalda değildim ama neyse olsun. Neyse olsun. Ben diğer kanalı bile gördüm. O 5 aboneye sahipti en azından. En azından 5 aboneye sahipti. Bu kanala niye abone olmuyorsunuz? Neyse çok konuştum. Hadi bay bay. Gerçekten çok konuştun. Ay başbakan gibi konuştu. Evet senden de bir konuşmalım. Ben karanlıkta parlıyorum ve çok güzel görünüyorum. Kendin hakkında değil, kanal hakkında konuş ve veda et. Sizleri çok seviyoruz. Gerçekten karanlıkta parlıyorum. Bay bay.